Arkası millete verdiği sözlerin takipçisi olmasıdır. Biz şartlar ne olursa olsun taahhütlerinin arkasında duran, ahdine, kavline sadık, sözünün eri olan bir kadroyuz. Bugüne kadar hep hizmetlerimizle konuştuk. Eserlerimizle, yatırımlarımızla konuştuk. Milletimiz bizi sandıkta hesaba çekmeden önce biz kendi gönül terazimizi kurduk. O mizanda nefsimizi hesaba çektik. İnsanımızın huzuruna uçuk vaatlerle değil, üzerinde çalışılmış, emek verilmiş, artısı eksisi iyi düşünülmüş, uygulanabilir programlarla çıktık. Seçim döneminde atıp tutanların düne kadar Yunusların gezdiği Haliç'i bugün ne hale getirdiğini sizler de görüyorsunuz değil mi? Onu o hale getiren elhamdülillah bizdik. Ama şimdi bakın ne hale geldi. Ülkemizin pek çok yerinde benzer tablolara maalesef şahitlik ediyoruz. Çöp dağlarıyla İstanbul'u teslim aldık. Evet, şimdi tekrar İstanbul çöp dağlarıyla adeta bir rezillik. İş bilenin, kılıç kuşananın. Daha 1,5 yıl öncesine kadar belediyecilik hizmetlerinde hiçbir sıkıntının yaşanmadığı şehirlerimiz, toplanmayan çöpler, akmayan sular, bir türlü durağa gelmeyen otobüslerle şu anda gündem oluyor. Birçok şehirlerimizde insanımıza sunulan hizmetlerin hem kalitesinde hem de sayısında ciddi düşüşler var. Evet. Ne demiştik biz yola çıkarken? İstanbul'u özellikle söylüyorum. Çöp, çamur ve çukur. Bazı şehirlerimizde yeniden insanımızın kabusu oldu bunlar. Çöp, çukur, çamur.
Böyle aldık. Ama tertemiz hale getirdik. İdeolojik belediyecilik tekrar hortladı. Bilhassa belediye çalışanlarımız kılık kıyafetine göre, dış görünüşüne, siyasi tercihlerine göre ayrımcılığa uğramaya başladı. Bilhassa AK Parti'den CHP'ye geçen belediyelerde bazı yöneticilerin adeta bir ölç alma, intikam alma hevesiyle hareket ettiğini görüyoruz. Seçimlerde kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız diyenler göreve geldikten sonra binlerce insanımızı işinden, aşından etti. Bay Kemal bu sözleri vermemiş miydi? Verdi. Bu sözleri veren Bay Kemal o garip insanları işinden, aşından, ekmeğinden etmedi mi? Biz ne yarım asırlık mahalli idareler geçmişimizde ne de 18 yıllık iktidarımız döneminde böyle sahnelerin yaşanmasına asla müsaade etmedik. Seçim döneminde söylediklerimizi sandıklar kapandıktan sonra unutanlardan da olmadık. Malumunuz 31 Mart seçimleri öncesinde gerek büyükşehir gerekse il ilçe bazında mahalli idarelerle ilgili vizyonumuzu ilan etmiştik. Manifestomuzda nasıl bir belediye başkanı olacağımızı, şehrimizin, ilçemizin hangi sorunlarına öncelikle çözüm arayacağımızı kamuoyumuzla paylaşmıştık. Her birinizin son 1,5 yıldır yürüttüğü çalışmalarda manifestomuzda ilan ettiğimiz prensip ve ilkeleri rehber edindiğinize inanıyorum. Gönül belediyeciliğinin bayraktarlığını yapan siz kardeşlerime 11 başlığımızı tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Şehir planları uzun vadeli ve hakkaniyete uygun şekilde hazırlanacak. Altyapı ve ulaşım sorunları tüm şehirlerimizde tamamen çözülecek. Kentsel dönüşüm çalışmaları bölgelerin özelliklerine ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre yürütülecek. Benzersiz şehirler anlayışıyla şehirlerimiz kendi hikayelerine uygun şekilde geliştirilecek. Akıllı şehirler uygulamalarıyla teknolojinin tüm imkanları insanımızın ve şehirlerimizin emrine sunulacak. Çevreye saygılı şehirler ile belediye hizmetlerinde tabiattaki canlı veya cansız tüm varlıklarla uyum gözetilecek. Sosyal belediyecilik çalışmalarına önem verilerek doğrudan insana dokunan hizmetler ve projeler yaygınlaştırılacak.
Yatay şehirleşme ile tabiatla bütünleşen aile, mahalle ve komşuluk kültürünü ihya eden örnek yerleşim alanları kurulacak. İşte bu hafta sonu Rize'deydik. Elhamdülillah Rize'de Ayder Yaylası'nı şöyle arkadaşlarımızla, bakanlarımızla birlikte dolaştık. Gerek altyapı ve diğer taraftan da üst yapı çalışmaları devam ediyor. Bu manifestonun gereğini Ayder Yaylası'nda inşallah hayata geçireceğiz. Ve ardından Uzungöl aynı şekilde orayı da ele alıp hayata geçireceğiz. Çünkü belediyecilik AK Parti'nin işidir. Bunu biz yapacağız. Halkla birlikte yönetim ilkesiyle şehirle ilgili tüm önemli kararlar orada yaşayanlarla birlikte alınacak. Tasarruf ve şeffaflık hassasiyetiyle belediyelerin kaynakları hem doğru hem de açık şekilde kullanılacak. Değer üreten şehirler ile kültür ve ekonomi başta olmak üzere her alanda hayat kalitesini yükseltecek yaklaşımlar geliştirilecek. AK Partili belediyelerimizin tamamında işte bu 11 başlıkta özetlediğimiz ilkeler ve hassasiyetler çerçevesinde hizmet sunmaya devam edeceğiz. Her zaman söylüyorum. Yerelde başarılı olmayan devlet idaresinde varlık gösteremez. Biz önce yerel yönetimlerde millete rüştünü ispat etmiş, ondan sonra ülke yönetimine talip olmuş bir hareketiz. Tabii 25 Ağustos geliyor. 25 Ağustos'ta inşallah Ahlat'a gideceğiz. Tabii koronavirüs sebebiyle geniş çaplı bir yolculuğumuz bu sene Ahlat'a olmayacak. Dar kapsamlı bir yolculuk gerçekleştireceğiz Ahlat'a. Ahlat'ta güzel bir Cumhurbaşkanlığı külliyesi ve öğrencilerimizle ilgili de şöyle iki yurt gerçekleştirmiş durumdayız. Derdimiz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ile tarihi ayağa kaldırmak. Zira Sultan Alparslan Ahlat'ta geceleyip oradan Malazgirt'e yola çıkmıştı. Biz de şimdi tarihi burada analım istiyoruz. Geceyi Ahlat'ta geçirip ondan sonra 26'sının sabahı da Malazgirt'e hareket edelim diyoruz. Arkadaşlarımız hazırlıklarını buna göre yaptılar, yapıyorlar. Okçular Vakfı bu konuyla ilgili Beyoğlu Belediye Başkanımızın riyasetinde bu çalışma yürütülüyor. Çok anlamlı bir Malazgirt inşallah yine analım istiyoruz. Ahlat'ta kabristan ziyaretleri ve bunun dışında orada bir toplantı ve ertesi sabahta yola revan olalım. 1994'ten itibaren başta İstanbul olmak üzere ülkemizin birçok şehrinde hizmet ve samimiyet sınavını alnımızın akıyla verdiğimiz için daha 1,5 yaşında bir partiyken milletimiz bize Türkiye'nin yönetimini emanet etti. Mahalli idarelerdeki başarı çıtamızı ne kadar yukarıda tutarsak ekonomiden tarıma, ticaretten eğitim, sağlık, turizme kadar her alanda milletimizin teveccühüne o derece mazhar oluruz. Yerelde yaşanacak en küçük sıkıntının, en küçük bir memnuniyetsizliğin de bedelini ülke çapında öderiz. Bunun için çalışmalarınızı yürütürken ufkunuzu sadece şehrinizin sınırlarına hapsetmemelisiniz. Attığınız her doğru ve yanlış adımın diğer 80 vilayetimizde menfi veya müspet yansımaları olduğunu bilmelisiniz. AK Partili bir belediye başkanı olarak sizler şehrinizle beraber 83 milyonun her bir ferdinin mesuliyetini omuzlarınızda hissetmelisiniz. İnşallah her birinizin bu bilinçle, bu hassasiyetle çalışmalarınızı devam ettireceğinize inanıyorum. Biz de bu süreçte size destek verecek, sizin görevinizi hakkıyla yapmanız için gereken her türlü katkıyı sunacağız. Değerli kardeşlerim, genel merkezimizde çalışmaları yapılan yerel yönetimler reformunu önümüzdeki yasama yılında gündeme getirmeyi planlıyoruz. Böylece Böylece mahalli idarelerimizin pek çok kronik sorununu hal yoluna koymayı ümit ediyoruz. Kardeşlerim, bugünkü istişare toplantımızın temasını gençler oluşturuyor. AK Parti olarak 18 yıllık iktidarlarımız döneminde gençleri hep el üstünde tuttuk. Gençlerimize daima öncelik verdik. Gençleri ülkemizin aydınlık yarınlarının teminatı olarak görüyor, politikalarımızı buna göre belirliyoruz. Siyaseti gençleştiren, gençleri Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi yapan AK Parti'dir. Biz de biliyorsunuz gençlerle ilgili yaş 30'dur. 30'a gelen genç bir üst sınıfa ne yapar? Terfi eder. Ve şu anda bizim 1 milyona yakın gencimiz üyemizdir. Aynı şekilde kadınlarda da yaklaşık 5 milyon şu anda üyemiz var. Ve kadınlarda yine ana kademenin en önemli unsurlarıdır. Ve ikisini yan yana koyduğumuz zaman buyurun 6 milyon. 5 milyonda diğerleri işte 11 milyon. Diğer partilerin böyle bir üye kaydı söz konusu değil. Ve şu anda AK Parti sadece üye kaydında hedef olarak bu noktada. Şimdi bir hedefimiz var. Nedir? Seçime kadar yılda 1 milyon olmak üzere 4 milyon üye kaydını gerçekleştirmek. Yılda 1 milyon. Bunu yapacağız. Ve seçimlere çok daha güçlü, çok daha farklı bir şekilde gireceğiz. Eğitimden spora, istihdamdan seçimlere kadar hayal dahi edilemeyen pek çok reformu gençlerimiz için gerçeğe dönüştüren yine AK Parti'dir. Gençlerin nüfus içindeki yüksek oranını bildiğimiz için hizmetlerimizde, planlama ve projelerimizde gençleri her zaman dikkate alıyor, projeksiyonlarımızı genç nüfusa göre yapıyoruz. Yerel Yönetimler Başkanlığımız bu konuda bir proje hazırlığı içindeydi. 300 belediyemizin gençlik merkezlerinde yürüttüğü çalışmalar incelendi. Akademik uzmanların da içinde bulunduğu bir ekip gençlikle ilgili çalışma yapan kurum ve kuruluşların faaliyetlerini değerlendirdi.
3 yıllık yoğun ve titiz bir çalışmanın neticesinde ortaya gerçekten kapsamlı belediye gençlik faaliyetleri modellemesi çıktı. Ortak aklın ürünü olan bu proje ile gençlerimizin kişilik ve karakter gelişimlerinin desteklenmesi, milli ve manevi değerler ile bezenmesi, spor faaliyetleri ile fiziki gelişimlerine katkı sunulması alanında uzman eğitimcilerin destekleriyle mesleki ve akademik beceri elde etmeleri, kariyer planlamalarında kabiliyetlerin keşfedilip isabetli adımlar atmaları, teknoloji ve çağımızın getirdiği her türlü imkanı ülkemiz ve insanlık için faydalı bir biçimde kullanmaları hedefleniyor. Belediye gençlik faaliyetleri modellemesiyle gençlerimizin ihtiyaçlarına, taleplerine ve beklentilerine uygun çözümler üretme imkanına kavuşacağız. Bu çalışma ile aynı zamanda belediyelerimizin birbirleri arasında tecrübe paylaşımına da vesile olacağız. Genel merkezimizde kurulan ilgili birimde bu çalışmalar koordineli bir şekilde yürütülecektir. Biz de belli aralıklarla çalışmayı takip edecek, sürece dair ilgililerden bilgi alacağız. Sizlerden 2023'e giden yolda önemli bir adım olarak gördüğüm bu projeye sahip çıkmanızı istiyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken belediye başkanları istişare ve değerlendirme toplantımızın partimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlerden ilçelerinizdeki, illerinizdeki kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı iletmenizi rica ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz efendim. Efendim, belediye başkanları istişare ve değerlendirme toplantımız burada sona ermiştir. Teşriflerinden dolayı bir kez daha AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a